Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samanyolu şarkısının notalarını vereceğim. Birlikte şarkıyı inceleyeceğiz. Ve çok kolay olan ve kemana yeni başlayan kişiler için çok güzel bir uygun bir şarkı olan bu şarkıyı ne yapacağız? Bu videodan sonra çalıyor olacağız. Hemen notaları görelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi iki satır notamız var. Ölçümüz 6-8'lik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde gidiyor. Buralara çok takılmayalım. Şarkının ritmi bu. Şimdi neler yapacağız? Bakın 13 ölçümüz var toplamda. Ölçüler ölçü çizgisiyle ayrılmış. Birinci ölçüden çalıyoruz. 2'yi çaldık, 3'ü çaldık, 4'ü çalıyoruz arkadaşlar. Bakın 4'ü çaldıktan sonra 4'ün sonunda 2 noktalı bir çizgi görüyorum. Röpriz. Bu bizi tekrar başa gönderiyor. Başa dönüyoruz. 1, 2, 3'ü çalıyoruz. Bu sefer arkadaşlar 4'ü çalıyor muyuz? 4'ü çalmıyoruz. Neden? Çünkü bakın üstünde 1 yazan bir dikdörtgen şeklinde bir işaret var. O birinci dolap demek. Dolap kavramı da böyle arkadaşlar. Bu birinci dolaba atlıyoruz. Artık ikinci tekrarımızda 2 yazan yerden ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. 6. ölçüyü çaldık. Bakın 6'nın başında da bir röpriz var. Buraya geri döneceğiz belli ki. 6, 7, 8, 9, 10 çaldık arkadaşlar. Bakın 13. ölçünün sonunda bize ne yapıyor? Buraya geri dönmemizi söyleyen bir röpriz var. Tekrar 6'ya dönüyoruz. 13'e kadar çalıyoruz ve şarkımızı bitiriyoruz. Videonun sonunda arkadaşlar kesintisiz olarak şarkıyı çalıyorum. Şimdi ise ölçü ölçü ne yapıyoruz? İncelememizi yapıyoruz. Hemen birinci portreden başlayalım. Birinci ölçümüz geldi arkadaşlar. Bakın ne diyor bize? 1,5 vuruşluk bir do var arkadaşlar. Ondan sonra re tekrar yarım vuruşluk do. Yani şunu yapacağız. Bakın en sondaki do yarım vuruşluktu. Bu ise 1,5 vuruşluk. Do, re, do. Aynen böyle arkadaşlar. La telinden çalıyorum. İkinci ölçüme geçiyorum. Yine 1,5 vuruşluk si. Sonra arkadaşlar 3 yarım do, si, do. Aynen böyle. Yine la telindeyim. Si, do, si, do. Ne yaptım arkadaşlar? İkinci ölçüyü çaldım. Üçüncü ölçüye geçiyorum. La. Ne yapıyorum? Boş tel la. 1,5 vuruşluk. La. 1,5 vuruşu biliyorsunuz. 3 yarım aslında. Şöyle. Ne yaptım? La la la. Bakın. Bu kadar süreyi tek yayda yapıyorum. Evet. Devam edelim. Üçüncü ölçüde la, si, la, si. Sadece birinci parmağım ve boş tel kullanıyorum. La, si, la, si. Bakın yarım yarım si, la, si çaldım. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü ölçüde ise ne yapıyorum? Tel değiştiriyorum. Artık re telinde üçüncü parmak.
Sol çalıyorum. 1,5 vuruşluk. Sol. Sonra ise bakın. Sol, la, si. Yarım vuruşluk yine ne yaptım? Si'ye geldim la telinde. Sol, sol, la, si. Evet. Şimdi ilk 4 ölçüyü çalayım size tekrar. Do, re, do, si. Do, si, do, la, si, la, si, sol, sol, la, si dedim. Arkadaşlar ne yapacağız? Buradan aslında geri döndürecek bizi. Tabi bu işleri videonun sonunda yapacağımızı söylemiştik. Biz şimdi ne yapıyoruz? İncelememize devam ediyoruz. İkinci dolaptan devam ediyoruz. Beşinci ölçü. Sol. Şimdi bakın yine 1,5 vuruşluk sol. Sol, sol, fa, mi. Birinci dolapta ne yapmıştık? İkinci dolapta da sol, fa, mi yapıyoruz arkadaşlar. Beşinci ölçüyü çalıyorum. 1,5 vuruşluk sol, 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 fa, mi. Ne yaptım sonra? Yarım yarım sol, fa, mi çalıyorum. Re telindeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Altıncı ölçüye geçiyorum. Şimdi bir şarkısın sen kısmındayız. Sol, la, sol. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Re teli üçüncü parmak soldeyim. 1,5 çalıyorum. Sol, la, sol. Boş tel bir la yaptım, bir vuruş. Ondan sonra tekrar yarım vuruş sole geri döndüm re teline. Sol, la, sol. Şimdi ne yapıyorum? Yedinci ölçüye geçiyorum. Fa, mi. Şimdi bakın buraya dikkat arkadaşlar. Ne yaptım? Yarım vuruşluk fa çaldım. Yarım vuruşluk fa. Sonra bakın fa, mi. Şimdi burada iki tane nota var. İlki bir vuruşluk, ikincisi 1,5 vuruşluk. Toplamda 2,5 vuruş yapar. O da 2,5 vuruş 5 tane yarım nota yapar. Yarım vuruşluk. Yani ben aslında orada tek bir nota çalıyorum. 2,5 vuruşluk. Bunu nasıl ayarlayacağız? Yani şöyle 5'e kadar saysanız içinizden olacak. Her bir sayı burada yarım vuruşa tekabül edecek. Mesela şöyle yapayım ben. Fa, mi. Şöyle yani. 1, 2, 3, 4, 5. Fa, mi. Evet. 8. ölçüye geçiyorum arkadaşlar. Diğer portredeyiz. Ne diyoruz burada bakın. 6 tane notam var. İlk üçlüyü çalıyorum. Do, re, do. Ne yaptım? La telindeyim. Do, re, do. İkinci üçlüye geçiyorum. Si, sol, la. Burada ne yapıyoruz? Tel değiştiriyoruz. Si birinci parmak yaptım. Ne yaptım hemen? Re teli sole döndüm. Si, sol, la. En son ise boş tel la çaldım. 8. ölçüyü bir daha çalıyorum. Do, re, do, si, sol, la. Evet arkadaşlar böyle. 9. ölçüye geçiyorum. Si. Şimdi iki tane si var. 1,5 vuruşluk arkadaşlar. Şöyle bakın. Si, si.
Bunu da nasıl yapıyorum? Az önce hani 5'e kadar saydırmıştım ya, 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da 1, 2, 3, 1, 2, 3 yapabilirsiniz. Toplam 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Si, si. Aynen böyle. 10. ölçüye geçiyorum arkadaşlar. 10. ölçüde yine 1,5 vuruşluk la boş tel. Ne yaptım yine? Bir vuruşluk si ve yarım vuruşluk la koydum. La, si, la. Evet. 11. ölçüye geçiyorum. Sol, fa. Şimdi bakın yine burada 7. ölçüde yaptığımız gibi ne yapacağız arkadaşlar? Bir yarım vuruşluk sol. Re teli 3. parmaktan. Şimdi fa'yı ne yapıyorum arkadaşlar? 5 yarım, yani 2,5 vuruşluk fa çalıyorum tek yayda. 5 yarım. 1, 2, 3, 4, 5. Sol, fa, 3, 4, 5. Aynen öyle arkadaşlar. 12. ölçüye geçiyorum. Si, do, la. Bak la telindeyim. Si, do, la. Boş tel la çaldım en son. İlk üçlüyü tekrar çalayım. 12. ölçü. Si, do, la. Sonra arkadaşlar sol, fa, sol. Ne yapıyorum? Re telinden 3. parmakla başlıyorum sol. Sol, fa, sol. Sonra arkadaşlar 13'e geçmeden bir daha çalayım ikinci ölçüyü. La telinden çalıyorum. Si, do, la, sol, fa, sol. Re teline geçiyorum. 13. ölçüde ise mi, mi. Ne yaptım bakın yine. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aynen. İşte bu arkadaşlar. Şarkımızın inceleme kısmı böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Baştan sona kesintisiz çalıyoruz. Tekrar işaretlerini dolaplara da uyarak şarkıyı ortaya çıkarıyoruz. Siz de ne yapıyorsunuz? Pekiştiriyorsunuz. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkımız çok kolay. Kemana yeni başlayanlar için bulunmaz nimetlerden biri. Caddelerde Rüzgar şarkısı da aynı şekilde öyle. Bu videoyu da onu da çekeceğim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Faydalı olduysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Sürekli yeni videolar geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.